Bu parçada kültürün hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar geçmişle günümüz kıyaslanmış, aynı toplumda zamanla değişmesine vurgu yapılmıştır. E seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada sözü edilen durum aşağıdaki kültürel süreçlerden hangisiyle izah edilir? Arkadaşlar kente gelen insanların yeni değer ve davranış kalıplarıyla uyum sorunu yaşaması kültür şokudur. E seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada sözü edilen hippie toplulukları aşağıdakilerden hangisine örnektir? Arkadaşlar genel kültür grubunun içerisinde kendine özgü tavır ve davranışlarıyla farklı bir kültür kuran e, gruplar alt kültür olarak ifade edilir. C seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada kültürün hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar bugün hala şamanizmin inanç şekillerine benzer kültür ögeleri devam etmektedir diyor. O halde bunu neyle izah edebiliriz? Kültürün süreklilik göstermesiyle. B seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada yaylanın toplum yaşamındaki hangi işlevi vurgulanmıştır? Arkadaşlar toplumsal birlikteliği sağlamasına vurgu yapılmıştır. D seçeneği doğru cevaptır. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Hint kültüründe insanın cesedinin yakılıp Türk kültüründe ölen insanın toprağa gömülmesi, kültürün toplumdan topluma değişmesiyle izah edilir. C seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar kültürel e, birikim sayılan e, nesneleri koruma ve yaşatmanın öneminden bahsedilmiş. A seçeneği doğru cevaptır. Bu parçaya dayanılarak kültürle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar bakın köyde yaşıyorlar, dağın doruklarından gelen akarsu var. Coğrafi özellikler neden verilmiş? Çünkü yaşanılan coğrafi yaşanılan coğrafya kültürü şekillendirir. C seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada sözü edilen durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar eski çağlardan Roma kültürüne kadar, günümüz toplumlarına kadar her şey yaşantılardaki benzerlikler kültürel benzerlik olarak ifade edilir. A seçeneği doğru yanıttır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Hint toplumundaki ineğin kutsallığı fakat bizim toplumumuzda normal kabul edilmesinden bahsedilmiş. Bir toplum için anlamsız olan kültürel unsurlar başka bir toplumda anlamlı olabilir. Aradığımız doğru yanıttır.
Bu parçada sözü edilen kültürel süreç aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, insanlar ve toplumlar kaçınılmaz bir ilişki içindedir. Bu zorunlu ilişki her türlü kültürel etkileşimi beraberinde getirir. Bu kültürleşme olarak ifade edilir. D seçeneği doğru cevaptır. Bu parçada sözü edilen durum aşağıdaki kültürel süreçlerden hangisine örnektir? Maddi ve manevi kültür ögeleri arasındaki hızdan, hız farklılığından bahsediliyor. Bu kültürel gecikmedir. E seçeneği doğru yanıttır.